Diye üzülüyordum.
Abi sen beni boş ver, öldür bu şerefsizi.
Ben sen değilim. Gözümün önünde kardeşimi öldürmene izin vermem.
Nasıl yapacaksın onu? Ha? 1, 2, 3 kişisiniz.
Cabir, dilinden başlayarak bütün uzuvlarını ellerimle doğrayacağım.
Tabii beynin patlamazsa. Yeter ulan, sabrımı taşırdınız.
Mert, iyi misin oğlum? Mert! Mert dayan aslanım, alacağım seni.
Selamun aleyküm Cabir. Sana silah borcumu ödemeye geldim. Kolla kendini Ali Rıza. Sen bana lazımsın.
Ali Rıza'nın canını yaktık. Burak ayağımıza geldiğine göre Fuat'ın da canını yakabiliriz.
Halide bana yeşil ışık yaktı. Babasını da kurtarırsam artık benim önümde kimse duramaz. Bugün Burak Ersoylu'nun doğum günü. Kutlayın lan!
Mert! Mert dayan! Ali Rıza al kardeşini!
Al yardım!
İyi misin oğlum, iyi misin?
Abi her şeyi mahvettin abi. Abi her şeyi mahvettin.
Yorma kendini, yorma. Yorma, kurtaracağım oğlum, dur. Dur. Gel. Dayan.
Ağam, mermimiz bitiyor. Biz de çıkalım.
Şimdi çıkarsak Cabir Burak'ı alır.
Daha iyi, iki beladan birden kurtuluruz.
Şimdi olmaz Sabri. O belayla biraz daha uğraşacağız.
Haşmet amca, iyi misin?
Çıkalım buradan Burak.
Cabir elimizde. Halletmeyelim mi?
Neyle halledeceksin Burak? Çık.
Kurşunları bitmiş.
Ağam, Burak'a engel olmayalım. Hadi.
Yakalayın hepsini. Haşmet kaçtı.
Koca Haşmet Gürkan tüyü dağ bölümü kokusunu alıp biz niye genç yaşımızda Azrail'le dans ediyoruz burada abi?
Haklısın Fiko, hiçbir şey diyemedim.
Abi, hal dengeyi düşün ya. Sen nişanlı adam sayılırsın. Yürü gidelim buradan ya.
Ulan Halide dedim. Can evimden vurdun beni. Aynı anda. Geri çekiliyoruz. 1, 2, 3. Hadi.